Sıradan bir dokuz milimetre değil, geleceğin kompakt savunma mühimmatı. Karşınızda altı nokta beş çarpı yirmi beş milimetre C B J. bin dokuz yüz doksanların sonlarında zırhlaşan dünya ordularının ihtiyaçları değişiyordu. dokuz çarpı on dokuz Parabellum gibi klasik tabanca mühimmatları, modern yelekleri, zırhları delmekte zorlanıyordu. Bu ihtiyaca cevap vermek için İsveçli silah tasarımcısı Carl Bertil Johansson önderliğinde C B J Tech A B bir proje başlattı. Amaç dokuz milimetre silahların ergonomisini, kompaktlığını ve kullanım kolaylığını kaybetmeden aynı zamanda zırh delici, yüksek nüfuz gücüne sahip modern bir mühimmat üretmekti. Böylece altı nokta beş çarpı yirmi beş C B J doğdu. Teknik olarak bu mühimmat dış görünüşte klasik dokuz çarpı on dokuz Parabellum ile neredeyse tamamen uyumlu. Kasa başlığı, uzunluğu ve iç basıncı aynı. Bu sayede birçok dokuz milimetre silah sadece namlu değiştirerek altı nokta beş çarpı yirmi beş C B J'ye uyumlu hale geliyor. Ama esas fark içeride. Standart ball mermisi dört milimetre çapında tungsten nüfuz çekirdeğe sahip. Bu çekirdek plastik bir sabot ile taşınıyor. Namludan çıkınca çelik gibi hız kazanıyor. Örneğin yüz yirmi milimetre namludan yaklaşık yedi yüz otuz metre bölü saniye, üç yüz milimetre namludan ise dokuz yüz metre bölü saniye gibi inanılmaz çıkış hızları elde edilebiliyor. Bu sayede altı nokta beş çarpı yirmi beş sadece tabanca menzili değil, hafif zırhlılar, balistik plaka koruması, hatta zırhlı araç korumasına karşı bile yüksek nüfuzet gücü sunuyor. Bazı testlerde standart beş nokta elli altı çarpı kırk beş NATO ya da yedi nokta altmış iki çarpı elli bin NATO mermilerinin çoğunun durabildiği zırhı altı nokta beş çarpı yirmi beş C B J tungsten çekirdek sayesinde delip geçebiliyor. Sonuç olarak kompakt dokuz milimetre sınıfı silahların ergonomisini kaybetmeden kurşun artı tabanca rahatlığı artı çeşitli mermi opsiyonları artı yüksek nüfuzet ve balistik performans bileşimini sunan oldukça özel ve teknik bir mühimmat. Siz bu mühimmatı daha önce hiç duydunuz mu? Düşünceni yorumlarda belirt. Bu tür videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutma.